Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusul rabbinâ bil hakkı. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Allahümme salli alâ. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Allahümme salli alâ. Sallu alâ tabibi kulûbinâ Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala Muhammed. Hem Muhammed gelmesi olduğu yakin çok alametler belirdi gelmeden. Ol Rebi'ul Evvel ayın nicesi 12. gece İsneyn gecesi. Rebi'ul Evvel ayının 12. gecesi dünyayı teşrif ettiler. İnsanlığın hidayet ve fazilet rehberi olan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin dünyayı teşriflerinin seneyi devriyesi. 14 asır evvel yine böyle bir geceydi diyor Mevlid gecesi için. Kumdan ayın 14'ü bir öksüz çıkıverdi. Lakin o ne hüsrandı ki hissetmedi gözler, kaç bin senedir halbuki bekleşmedelerdi. Aslında biliyorlar, aslında bekliyorlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin geleceğini, doğacağını herkes bekliyor. Beni Nadir olsun, Beni Kureyze olsun, Hayber Yahudileri olsun. Onlar Medine'de, hani daha sonra Ensar olacak Evs Hazreç kabilesi var ya. Evs Hazreç kabilesi mücahit, savaşçı, gözü pek bir kavim. Bunlarla Yahudilerle savaşıyorlar, yeniyorlar. Dolayısıyla bu sefer Yahudiler yenilince ne diyorlar biliyor musun? Yakında bir peygamber gelecek. O peygambere tabi olacağız, ona uyacağız ve sizin kökünüzü kazıyacağız diyorlar. Pekala nereden biliyorlar bir peygamber geleceğini? Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin geleceği, sıfatları, yani kaşından, gözünden, boyundan, huyundan, Mekke'de doğacak, Medine'ye hicret edecek, Tevrat'ta da, İncil'de de hepsini Mevlana bunu zikretmiş. Hatta İsa Aleyhisselam'ın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i Ahmet ismiyle müjdelediği Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor. Bak Mevlana buyurdu? Saf suresi 6. ayet-i kerimede Estağfirullah ve izkâle İsa ibn Meryem'e ya beni İsrail. Meryem'in oğlu İsa Aleyhisselam dedi ki ey İsrailoğulları, inni Rasulullahi ileykum, ben size Allah'ın gönderdiği bir elçiyim. Ne olarak geldim? Musaddikan lima beyne yedeyye minet tevra, benden önce gelen Tevrat'ı tasdik edici ve mübeşşiran bi rasûli ye'ti min ba'di ismuhu Ahmet, ve benden sonra gelecek Ahmet isminde peygamberi müjdeleyici olarak gönderildim diyor. Yani biliyorlar, bekliyorlar. Ama ne oldu? Felemma ca'ahum bil beyinat. Ne zamanki beyinelerle geldi, kâlü dediler, hâzâ sihrun mübîn. Bu dediler sihirdir dediler. Mucizelere inanmadılar, inkar ettiler, kabul etmediler. Niçin kabul etmediler Yahudiler? Çünkü onlar kendi ırklarından birini bekliyorlardı. Evet, Araplardan gelince inkar ettiler.
Çünkü şöyle diyelim, İbrahim Aleyhisselam peygamberlerin babası. Bir hanımı Hacer annemizden kim oldu? İsmail Aleyhisselam. İsmail Aleyhisselam'ın neslinden bir tane peygamber geldi. O da kim? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. İsa Aleyhisselam biliyorsunuz işte Hacer annemizle İsmail Aleyhisselam'ı Kabe'nin olduğu yere bırakınca, oradan Yemen'den Curhum kabileleri gelip oraya yerleşince, İsmail Aleyhisselam onların o kabileden bir kızla evlenince o nesil böylece Araplardan geldi ve Araplardan sadece Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olarak geldi. Ama diğer taraftan bütün peygamberler, İbrahim Aleyhisselam'ın diğer hanımı Sara annemiz, onun oğlu kim? İshak Aleyhisselam. Onun da oğlu kim? Yakup Aleyhisselam. Lakabı İsrail. İşte onun çocukları Beni İsrail. Bütün peygamberler de oradan geldiler. Onun için onlar bekliyorlar ki kendi ırklarından bir peygamber gelsin diye. Gelmeyince ne yaptılar? Kabul etmediler ve inkar ettiler. Bakın Yahudi alimlerinden Abdullah İbni Selam radıyallahu anh şöyle anlatıyor. Yani bu meseleyi tabii onun ifadeleriyle daha da teyit edilmiş oluyor. Ben diyor Tevrat'ın tefsirini diyor babamdan öğrendim. Orada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bütün sıfatların hepsi tek tek yazıyordu. Hepsini bana anlattıktan sonra dedi ki, evladım bu peygamber mutlaka gelecek. O ahir zaman peygamberi şayet bizden gelmezse vallahi tabi olmam dedi. Ya görüyor musun? Irkçılığı görüyor musun? Kavmiyetçiliği görüyor musun? Hem dünyalarını mahvettiler hem de ahiretlerini perişan ettiler. Ve kendilerinden gelmedi diye hasetlerinden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme düşman oldular. Araplara düşman oldular. Hala da düşmanlar. Hala da düşmanlık ediyorlar. Hala da Müslümanları sevmezler. Bak nasıl katliam yapıyorlar görüyorsun. Ya hayvan yapar mı bu vahşeti, bu vahşiliği, bu canavarlığı? Gazze'yi ne hale getirdiler? Gazze hayalet şehir haline geldi. Çocuk demeden, kadın demeden, yaşlı demeden, masum demeden. He? Nasıl katlediyorlar? Nasıl katlediyorlar? Katliam, soykırım. Yaşama hakkı tanımıyor ya. Bombalamayla bırakmıyor. Geliyor altyapını da tarumar ediyor. Geliyor suyunu da efendim kesilmesini istiyor. Ne elektriğin olsun ne suyun olsun yaşama hakkı tanımıyor sana. Böyle bir düşmanlık var.
Rabbim Gazze'deki kardeşlerimize yardım eylesin. Rabbim Siyonistleri kahreylesin. Planlarını iptal eylesin. Bir an önce barışın tesisini Rabbim lütfeylesin. Amin. Evet. Öyle diyor. Bizden gelmezse yemin ediyor iman etmem diyor. Tabii Abdullah İbni Selam yani Tevrat'tan okumuş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vasıflarını. Ne zaman ki Mekke'den Medine'ye hicret etti Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, herkes gidiyor. Gidiyorlar Peygamber Efendimizin o gül yüzünü, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin o nur saçan cemalini görmeye gidiyorlar. Akın akın gidiyorlar, iman ediyorlar, ziyaret ediyorlar. Abdullah İbni Selam da merak ediyor, ben de gideyim diyor. Bir gideyim bakayım. Tevrat'ta diyor vasıfları zikredilen peygamber bu mu? Evet. Geliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i görünce şöyle bir bakıyor. Dalıyor gidiyor adeta. Ve diyor ki vallahi bu sima yalancı olamaz. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna çıkıyor. Ne diyor? Ya Resulallah, hiçbir mucizen olmasa, hiçbir mucizen olmasa, yani parantez içinde diyelim, o parmaklarınla ayı yardığını görmesem, o parmakların arasından adeta orduyu suya kandırdığını şahit olmasam, o parmaklarında taşların tesbihini duymasak bile, hiçbir mucizen olmasa da senin şu görüntün, şu siman vallahi peygamber olduğunu anlatmaya yeter de artar bile, ispat eder diyor yani. Evet. Ya nasıl tanıyor görüyor musun Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i? Ve orada ne yapıyor? Kelime-i şehadet getiriyor ve iman ediyor. Buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri bu kelime-i şehadeti dille ikrar, kalple tasdik edenlerden dünyada da ahirette de bizleri ayırmasın. Şurada bunu nasıl kolay söylediysek bu kelime-i şehadeti son nefesimizde de böylesine kolay söylemeye Rabbim bizleri muvaffak eylesin. Amin. Evet. Tabi dedik ya, kabul etmiyorlar ama tanıyorlar. Yani Peygamber Efendimiz çok iyi tanıyorlar. Hatta kendi çocukları gibi tanırlar diyor. Kim diyor bunu? Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri. Ya bakın Bakara suresi 146. ayette ne buyurdu? Estağfirullah. اَلَّذ۪ينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابِ. O kendilerine kitap verdiklerimiz.
Yani Yahudiler ehli kitap. Onlara Tevrat gelmişti. İşte onlar var ya, yarifunehu, onu tanırlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i tanırlar. Ne gibi? Kema yarifune ebnâhum. Kendi çocuklarını tanıdıkları gibi Muhammed Mustafa'yı tanırlar. Şu ifadeye bakar mısın? He? Bütün insanları yaratan Allah, herkesi bizi bizden iyi bilen Allah-u Teala, onlar diyor kendi çocuklarını tanır gibi tanırlar. İnsan kendi çocuğunu nasıl tanır? Yani 500 tane çocuk olsa arasından tanırsın. Bu kadar iyi Peygamber Efendimiz'i tanıyorsunuz ya. Bu inat var ya, bu inat. Bu haset var ya, bu haset. Bir kin, nefret doluyor. Ondan sonra hak, hakikate efendim kapanıyor artık yani. Tabii Hazreti Ömer radıyallahu anh bu ayetin manasını geldi Abdullah ibn Selam'a sordu radıyallahu anh. Dedi ki yani kendi çocukları gibi tanırlar. Bu ne demek ya? Sen dedi efendim Yahudi alimisin, Müslüman oldun ama bu meseleyi de iyi bilirsin. Bunun tefsirini soruyor Abdullah ibn Selam'a. O da ne dedi? Rabbim doğru söylüyor dedi. Ben dedi kadınların ne yaptığını bilemem ama Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'de hiç şüphe yok Resulullah olduğunda. Onun Resulullah olduğuna, peygamber olduğuna hiç şüphe yok. Ama kadınlar ne yaptığını bilemem. Tabii birkaç sene önce bir haber vardı. Yani bununla ilgili olduğu için orayı da ilave edeyim. Galiba İngiltere'deydi herhalde. Adamın 7 tane çocuğu varmış. Son çocuğundan şüphelenmiş. Yani bu çocuk benden olmasına imkan yok artık. Durumu kendi biliyor. Neyse hanımından da şüphelenmiş. Sonra demiş ki ben bu çocuğa bir DNA testi yaptıracağım. Şimdi böyle mevzu olunca bir harala gürele, gürültü patırtı derken adam diyor ki ulan hepsini yaptıracağım. Bütün çocuklarına DNA testi yaptırıyor. Ne olmuş biliyor musun? İlk 2 tanesi kendi çocuğu çıkmış, 5 tanesi komşudan çıkmış yani. Şimdi bak buraya uyuyor, görüyor musun? Yani Allah korkusu olmayınca, ar, namus, iffet, haya olmayınca demek ki böyle garabetler de yaşanabiliyor. Hakikaten nereye gidiyoruz? İnsanlar ne halde? Ahir zaman, isyanlar, günahlar, yani küçücük yavrucağı öldürüp dere kenarlarına atmalar, nasıl vicdan, nasıl insanlık? Yani insan demek Allah'tan uzak olunca, peygamberden uzak olunca, Allah'ın emirlerine karşı böyle mesafeli olunca demek ki yani Allah'tan korkan insanların yapacağı iş midir bu yani? Beşerin derdine dermandır ancak Kur'an, onsuz canavardan da beterdir insan. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte bak, bu'ithtu liyutemme mekârimel ahlak. Ben güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildim.
Onun ahlakı nasıldı? Ayşe annemize sordular. Dediler ki Resulullah'ın ahlakı nasıl? Ne buyurdu? Onun, siz Kur'an okumuyor musunuz? Okuyoruz. Onun ahlakı Kur'an'dır buyurdu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ahlakı Kur'an. Ne demek? Kur'an'da ne varsa, Allah ne emretmişse hepsi var. Neden nehyetmişse hiçbiri yok. Neyi emretmiş Mevla? Onlar var. Neden yasaklamış? Yalan, dolan, faiz, zina, taciz, tecavüz, iftira, zulüm, kul hakkı. Zerre kadar Muhammed Mustafa'nın hayatında bulamazsın. Gizli ve açık hayatında nokta kadar lekesi olmayan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bizim yegane örneğimiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayatını okuyacağız. He? Onun hayatını okumak lazım. Onun kulluğunu, onun cihadını, onun tebliğini, davetini, hayatını, gençlik dönemi var. Efendim, tebliğ davet dönemi var. Nasıl bir insan? O bizim için örnek. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Andolsun Allah Resulü sizin için en güzel örnek. En yukarıdakinden en aşağıdakine kadar, dağdaki çobandan şehrin en ücra köşesindeki şahsa kadar Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'de örnek alabileceğimiz şeyler var. Herkes ona bakacak. Nasıl hoca, nasıl koca, nasıl arkadaş, nasıl dost, nasıl tüccar, he? Yani ilişkileri, konuşmaları, oturmaları, kalkmaları, tebliği, daveti, namazı nasıl? Ya bunları bilmek lazım. Peygamber Efendimiz seviyor musun? Çok seviyorum. Bir 10 dakika bana bir anlat bakalım Peygamber Efendimiz'i. Acaba kaç dakika konuşacaksın? Korkarım çoğu 10 dakika bile anlatamaz yani. Halbuki bütün ay Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i anlatsan anlatamazsın. Damla denizden haber verir misali, keşke damlayı anlatabilsek yani. Evet. Bugün bir takım sıkıntılar varsa, bugün küçücük bebekler katledilip dere kenarlarına çuvalın içinde konuluyorsa, ahlaksızlık bu kadar yaygınlaşıyorsa, taciz, fuhuş, çalma, çırpma, cinayetler bu kadar oluyorsa, şu Müslümanların olduğu memlekette Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi tanımayışımızdandır bilesiniz. Hakkıyla bilmiyoruz. Hakkıyla tanımıyoruz. Ölçümüz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem olacak. Onun yolundan gitmeli, onun sünnetine uymalı. Ama ne yapmalı? Şöyle bir beyaz bir sayfa açalım. Yeni baştan büyük küçük herkes, kadın demeden erkek demeden 7'den 70'e Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını yeniden, yeni baştan A'dan Z'ye kadar, Elif'ten Y'ye kadar öğrenmeli.
Onu bir sindirmeli ve nasıl bir hayat yaşamış, elimizden geldiği kadar o hayatı yaşamaya gayret etmeli. Çünkü Muhammed Mustafa yaşayan Kur'an, Kur'an'ın tefsiri, Kur'an'da Allah emrediyor. Nasıl yapacağız ya Rabbi? Habibimi gönderdim ona bak diyor. O nasıl yaptıysa demek ki biz de öyle yapacağız kıymetli kardeşlerim.